Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle çok güzel bir soğan yemeği yapacağız fırında. Soğan kebabı, Urfalıların deyimiyle soğan kebabı yapacağız. Bunun için ben tepsime göre ölçtüm. Soğan temizledim, yıkadım, ayıkladım, ortadan ikiye böldüm. 500 gram kıyma et koydum. Biraz kuyruk yağı koyacağım. Böyle bolca karabiber. Hem etin kokusunu alsın, hem de yağın kokusunu alsın diye. Ete şöyle birazcık damak zevkinize göre tuz. Azıcık sıvı yağ. Eti yoğuracağım. Çok azıcık da iç kuyruk yağından çok ince böyle zar gibi doğrayıp dibine koydum. O ona lezzet versin diye. Ve üzeri için böyle çok az çay bardağında nar ekşisi var. Onu sulandırıp üstüne dökeceğiz pişirmek için. Şimdi bunu hazırlayalım. Önce etimizi bir güzel baharatını birbirine karışmasını sağlayalım. Siz bunu kuyruk yağı koymadan direkt de yapabilirsiniz. Ama çok yağsız bir et olur. Ve tepsiye yayılma, yapışması olabilir diye biz Urfa'da böyle yapıyoruz. Biraz elimi ıslatacağım. Elime et yapışıyor çünkü. Elinizi batırırsanız suya yapışmasını önlersiniz. Eldiveni biraz büyük almışım. Elimden çıkıyor gördüğünüz gibi. Suyumuz yine lazım. Dökmüyoruz. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Elimi ıslattım. Soğanımı aldım. Şöyle ceviz büyüklüğünde soğan koyuyorum. Su eğer büyük gelirse yanından alabilirsiniz. Çünkü soğanın ölçüsüne göre.
Bu arada fırını çalıştırdım. Çünkü sıcak fırına koyacağız pişirmek için. Size tavsiye ederim. Ve pişmesi için de ara ara dikkat etmemiz gerekiyor. Tepside yanmasın diye. Fırının sıcaklığı, çünkü herkesin fırın sıcaklığı farklı olduğundan. Çorba ocağa koydum. Yemek fırında pişiyor. Ben o tavuk suyunu da bunun içine koydum. Böyle çevire çevire o erisin sıcağında. Şimdi salatanın yapımına geçebiliriz. Bunun yanına da böyle bir salata yapacağım. Buğdaylık hediklik hani oluyor ya, buğdayım vardı. Onu güzelce haşladım. Buna kapya biber yakışır ama elimde yeşil biber vardı. Onu doğradım. Ceviz koydum. Doğranmış maydanoz ve nanem var. Onu koydum. Haşlanmış mısır koydum. Bu arada ayıklayıp buzluğa attığım narlarım var. Biraz ondan koydum. Çok güzel, çok bereketli bir salata oluyor. Böyle azıcık damak zevkinize göre tuz. Tabii benim salatalarımın olmazsa olmazı nar ekşim. Siz bunu yine damak zevkinize göre ayarlayın. Ve zeytinyağımı koyuyorum. Salatam hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Şimdi çorbanın pişimine dönebiliriz. Çorbam kaynıyor. İçine attığım makarnalar pişene kadar bunun altını kısacağım. Yavaş yavaş taşmadan pişecek. Bu arada ben nanemi halledeceğim.
Yağın altını kapatıyorum. Naneyi içine atıyorum. Yanmasın diye. Ki yeşil rengini güzelce versin. Çorba bu da hazır. Çorba pişince üzerine dökeriz. Evet, çorbamız pişti. Benimki biraz katı olmuştu diye azıcık su koydum. Çünkü arpa şehriyeye atınca suyunu çekiyor. Gördüğünüz gibi şu kıvamda. Siz daha katı içecekseniz tabii siz ona göre kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama tam çorba kıvamında oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle birazcık içinden alıyorum. Buna isterseniz kıyma koyabilirsiniz. Nohut atabilirsiniz. Yani her şey koyabilirsiniz. Çorbamız pişti. Yiyenlere afiyet olsun. Benim ellerime sağlık. 200 derecede gördüğünüz gibi soğanlı kebabımız hala pişiyor. Yemek pişti. Şimdi kapatıyorum. 5-10 dakika içinde dinlensin.